Evet Mete, yeni bir Minecraft haritasında yine beraberiz.
Ben bir tane blok alıyorum.
Blok mu? Hadi bakalım planımızı yerine gel getirelim Mete şimdi.
Dur.
Denizin ortasına ne yapacaktık biz seninle?
Dur bir şeyler alayım.
Elinde senin çalı var. Ağaç parçası gibi bir şey var. Ne yapıyorsun sen ya? Dur ben de alayım.
Sandıklar.
Denizin ortasına ne renk yapalım Mete, ne renk?
Altın alayım.
Altın rengi mi yapalım? Şundan alalım bence.
Bir de şundan.
Tamam. Hadi bakalım Boğaz Köprüsü yapalım biz seninle. Yürü.
Aa, ben bir de tente aldım.
Bak şurası kısa mesafe. Bu biraz daha hızlı olur bence. Şu şuraya bir Boğaz Köprüsü yapalım seninle, gel.
O kadar. Ben, ben eğer sen görüyorum yazı var.
Evet. Mete gel şimdi bakalım buraya Boğaz Köprüsü yapalım seninle. Şöyle başlayalım.
Ben görüyor musun beni?
Tabii ki görüyorum seni.
Hey. Bu haber.
Neredesin ya? Üstümde misin?
Evet.
Aa, ağacın üstünde ne işin var?
Ee,
Sen de blok al benim gibi hadi.
alamadım. Aa, varmış.
Boğaz Köprüsü yapalım seninle.
Tamam.
Boğaz Köprüsü yapacağız. Çok güzel olacak. Suyun içerisini doldurmamız gerekiyor olabilir Mete.
Arı kovanı var.
Ha.
Aldım.
Şöyle şöyle. Tamam, çok iyi gidiyorsun. Devam et.
Ha bak aldım. Bak senin gibi. Beyaz blok.
Aynısı. Harikasın. Neredesin peki?
Buradayım.
Hadi bakalım ikili sırayı sen yap. Diğer ikili sırayı ben yapayım. Çıt çıt. Ben bu tarafı yapıyorum. Sen bu tarafı yap. Hızlı hızlı.
Ben bu kar.
Ne?
Ha, bu karmış ulan.
Kar mıymış?
Evet.
<laughs> Aa, çok komiksin.
Ha, ben başka bir şey aldım.
Sen orada olduğun için şu an ben blok yapamıyorum. Çık oradan.
Ben hangisini alayım ya?
Beyazları da alacaksın. Şurada bloklar var Meteciğim. Bak göstereyim ben sana.
Ha, anlayamamışım ben.
Şurada. Bak buldum. Şunu al. Şunu koy. Tamam işte oldu. Haydi bakalım onu seç. Heh, tamam.
Bu hafta bir şey yapıyoruz.
Çok güzel olacak.
Evet, sonra yarış yapacağız.
Boğaz Köprüsü'nün neyleri oluyor üzerine Mete? Direkleri oluyor değil mi?
Evet.
Onları da yapacağız sanırım. Evet. Sanırım köprünün ucuna geldim.
Deniz zombisi.
Nerede var ya?
Yaptı.
Aa, orada mıydı? Eyvah, sesi geliyor gerçekten.
<laughs> Gurul gurul sesler geliyor değil mi?
Oh. Ben gördüm bak.
Ah, suyun altında gördüm.
Deniz zombisi. Ama ben o yakalayamaz ki.
Yakalayamaz bizi de.
Biz havadayız.
Biz yaratıcı modundayız.
Evet, yaratıcı. Aa, gördün mü?
Köprüyü tamamlıyoruz Meteciğim, hadi yardımcı ol. Ne yapıyorsun ona? Nerede o ya? Ha. Kaçıyor zaten.
Ben kuzu ölmüş burada.
Aa.
Kuzu öldü.
Mete tamamdır. Şöyle bir köprümüze bakıyoruz uzaktan. Çok güzel görünüyor.
Ben bir de e, köprüye e, şey yapalım direkt.
Evet, ben onları şimdi yapacağım. Çit yapalım yanında değil mi? Çit. Şundan koyalım önce.
Ver bak direkt yaptım.
Nasıl direkt? Göreyim nereye yaptın? <laughs> Öyle değil, öyle değil. Bak şöyle şöyle Mete. Bak göstereyim sana. Dur, yanlış şeyi seçilmiş.
Direkt. Neredesin?
Şöyle.
Aa!
O da ne?
Baba, deniz zombisinin elinde şey vardı, ok.
Hı. Ne diyorsun?
Nerede o?
Çok güzel bir köprü yapacağız buraya.
Kırbatakların oldu oldu. No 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 no.
Görüyor musun bak nasıl yapıyorum? Sen de öbür tarafa yap. Aynı çitten al Mete.
Dur, ee, benim bir sürü şeyim var. Ben sana altın vereceğim, dur.
Ne var elinde ya?
T N T patlatacağım ben.
Dur sakın daha patlatma. Çok güzel bir şey yapıyoruz ama.
Hayır, hayır, şu kumu patlatacağım.
Yakın yeri sakın patlatma.
Ver bakayım. Bak, köprü çok uzak. Ee, şey, e, T N T'ler e, biraz uzak.
Yine bir zombi çıktı burada.
Onu patlatacağım orayı.
<laughs> Mete şimdi bir de bu taraftan yapalım.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Allah, karşıda blok var. Bunu alayım. Tam üstüne düşman.
Güzel görünüyor mu köprü?
Gö- bakayım. Oo, oo, çok güzel.
Sen de burada yarış yapalım mı yine?
Evet. Dur ben T T T patlatayım mı az kapıyı?
Dur.
Patlatayım mı?
Dur sakın patlatma, hayır lütfen.
Creator.
Köprüyü bozma lütfen. Onları kır.
Bak patlayacak.
Hayır lütfen lütfen lütfen. <laughs>
Şakacıktan yaptım.
Al onu oradan temizle.
Ben ben aa baba bak şurada e, kiremitler olmamış. Bakar mısın?
Ne o?
Bak kiremitler olmamış.
Aa, tamamlanmamış mı?
Evet olmamış.
Dur o zaman yapalım hemen. Niye öyle yarım kalmış orası?
Ama tekrar şurada ben neyi gördüm? Ve burada
Ne kadar güzel bir köprü oldu bu ya. Hop. Yürüyelim bakalım şöyle güzel duruyor mu? Çok iyi ya.
ve ben buraları T N T doldurmuş, su olmayacak. Ben, ben suyunu attım.
Eyvah, orayı havaya uçuracaksın demek.
Havaya uçuracağım. Ekber ya.
Şurada fazladan bir şey olmuş. Bunu da sildim. Haydi yarışalım şimdi.
Dur. Ben burayı patlatayım mı?
Nereye?
Şurayı.
Hayır hayır hayır, patlatma şimdi.
Ben neredesin?
Havaya uçmasın, ben köprünün öbür ucundayım. Senin yanına geleyim.
Ben
Bak ben ne kadar hızlı uçuyorum Mete. Sen hızlı uçmayı biliyor musun?
ben
Bana bak bir. Bak bak nasıl hızlı uçacağım Mete, bak seyret.
Ha, beni izle.
Hadi bakalım.
Hadi e, e, yarış yapacağız.
Seni geçtim şehit gibi.
Baba yarış.
<laughs> Hadi yarış vakti.
Dur. Dur baba.
Benim gibi in aşağı. Heh.
Ben şu kelimelerin üstünden gezdim.
Tamam bir dakika. Hadi bir.
İki, üç.
Üç.
Ya.
Seni geçtim.
Ben dur.
<laughs> Aa, benim önüme ne koydun?
Ee!
Ne koydun buraya? T N T mi?
Hey.
Eyvah. <gasps>
Patlatacağım.
Sakın.
Sen ya.
<laughs> Koş. Ben geçtim, ben birinciyim.
Ben.
Ya köprüyü hava uçurdun demek. Çok üzüldüm şu an. Neden öyle bir şey yaptın? Tamir edelim hemen.
Sonra ben yaptım. Senin dikkatini bozmak için yaptım onu.
Ama yapmamalısın öyle.
Ha, ben senin dikkatini dağıttım.
Tamir ediyoruz köprümüzü değil mi?
Evet, kırılır köprümüz. Baba.
Hı.
Ben buraya creeper gelirse köprüyü patlatır.
Tabii.
Oh. Oy.
E, delik açtın yine orada. <laughs> Hadi gel.
Ve hadi. Yeniden.
Köprünün öbür ucuna gel. Ben buradayım.
Aa, ben şu karları kırayım.
Hadi gel. Yarışacağız.
Dur.
Yarışacağız.
Hadi benim e, yanıma gel.
Hadi bakalım bir. Ha orada mısın?
Evet.
Yana koşa koşa geliyorum sana.
Baba. Zehir zombisi.
Çok hızlı koşuyorum değil mi?
Ve hadi. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç yarış başladı. Seni geçeceğim ve geçtim.
Ya ben dur.
<laughs> Ben daha hızlı koşuyorum.
<laughs> Ben dur.
Ben daha hızlı koşuyorum.
<laughs>
Ben daha hızlı koşuyorum.
Ben, ben gel bir tane mağara buldum bak.
Nerede buldun ya? Dur bakayım geleyim göreyim neredesin?
Bak zombi yuvası.
Sen neredesin peki?
Buradayım.
Göremiyorum seni.
Gel. Arkana bak.
Ha gördüm evet.
Ve bak şurada bir tane mağara var. Bak.
Hani ya orada mı? Dur göreyim bakayım. Hemen bakıyorum.
Bak.
Nerede o mağara? Şurası.
Evet.
Aa. Eyvah. Orada kesin zombiler vardır Mete.
Evet, zombi yuvası o.
O zaman siz kendimize ok alalım.
Bak. Bak. Bir tane daha da dedim. Bak.
Wow. Çok tehlikeli görünüyor. Ben bir de altın kılıcımı alayım.
Bak burada cehennem.
Tamam.
Bak buraya ne olmuş?
Neredesin?
Ah. Baba buradan köprü var. Bak.
Aa evet.
Köprü zombi yuvası değil o.
Ne olmuş buraya? Köprü de değil o Mete. Kocaman bir mahzen burası. Bu ne böyle?
Bak bakar mısın? Orada bir şeyler var.
Wow. Evet. Mete kötü sesler geliyor buradan. Korktum. Çık buradan. Çık. <gasps> Çok korkunç.
Bak bizim köprüyü creeperlar patlatmasın.
Ben koşuyorum.
Bak bakar mısın? Bir tane kırık var köprüde.
Evet. Aa.
Onu ben tamir ederim.
Nerede bizim köprümüz? Ha orada köprümüz. Çok tatlı köprümüz var bizim.
Bak köprümüz kırılmış.
Tamir et hemen.
Tamir ettim.
Bravo Mete Usta.
Bak bak altta şeyler var.
Ee, blok, bloklar mı yüzüyor orada?
Biz kırdık ya. Evet.
Alayım onları, toplayayım.
Baba, baba, e, baba, hadi yarışacağız. Hadi, hadi baba.
Haydi bakalım, hazır mısın?
Evet.
Ha karşıdan mı geleyim? Tamam dur.
Evet.
Dur.
Ben senin geçmenin yöntemini buldum.
<laughs>
Ne yapıyorsun? <laughs> Hangi ya yarış önden başlamış? Sen şimdi görürsün. Bir daha yapacağız. Gel buraya yanıma.
İnek buldum.
Hani üstünden geçtin.
Ben burayı patlatalım.
Ama sen yarışa çok erken başlıyorsun Mete.
Tamam.
Dur şimdi beraber başlayalım. Aynı anda yarışacağız. Dur şimdi. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Seni geçtim.
Baba dur.
Durdum.
<laughs>
<laughs> Uçtum Mete.
Yaşasın, ben kazandım.
<laughs> Sen hile yapıyorsun.
Ben dur. Aklıma bir fikir geldi.
Hadi bir, iki.
Ben dur. Yapma. Yeni çizgisi yapacağız.
Tamam yapmıyorum. Yarış çizgisi.
Ben kaç oradan blok koyacağım.
Tamam.
Bak baba. İzle. Bir tane burada kupa var ya.
<laughs> Kupa nerede var?
Şurada.
Gerçekten kupa koyalım mı oraya? Kupa koyayım mı oraya?
Ben ben yaptım bak.
Kupa var mı acaba? Dur bakayım. Kase var mı?
Ben bak kupa.
Bir tane kase koyalım oraya.
Ben bak adam yaptım.
Aa, bravo. Ben de kase bırakayım oraya.
Gerisi.
Dur şimdi. Ne oluyor? Ah.
Kırdım.
Kase. Kase koyulmuyor.
Ben T N T patlatacağım kumla.
Tamam.
Acaba, aa inek.
Galiba ben şimdi anladım işi. Dur sen.
Görüşürüz inek kardeş.
İnekler de var. İneği patlatmasaydın.
Patlatacağım.
Eh. Eyvah. İnekler gitti.
Öldürdüm ineği bak. Eti çıktı.
Yapma. İnanmıyorum. İneğe zarar vermişsin. Ben ineğe şey vereceğim. Saman vereceğim bak. Mete inek nasıl beslenir gel.
Aldım. Aa, ben tavuk patlatacağım.
Ah, ineği besleyemedim. Kaçma inek kardeş. Gel buraya gel gel. İnek de kaçıyor benden ya.
Ben kaç bomba patlayacak burada. Ee,
Bak ineği besledim bak kalp atıyor bana inek.
Ben, ben de istiyorum. Ben koyamıyorum. Ben bakar mısın, bende mama yok.
E, sen bu... Tamam şunlardan alacaksın sen bir dakika. Bak ineği.
Ben otu bıraktım. Ben nerede et var?
Et mi?
Evet.
Bu inek bana aşık oldu Mete ya. Kalp atıp duruyor bana sürekli. <laughs>
Almayacağım.
Tamam biz köprümüze geri dönelim. Ne işimiz var bizim burada? Yürü.
Ben arı kovanı koyacağım. Arılar ineği yesin.
Hmm.
Ben göremiyorum seni. Ha, görüyorum seni. Geliyorsun.
Sen buraya ne yapmışsın ya? Haç gibi bir şey yapmışsın.
O kupa.
Böyle küpe mi olur ya? Hadi bakalım yarışalım, yürü. Heh, orada mısın? Geliyorum.
Bir, iki, üç.
Başladı yarış. Seni geçeceğim. Oo, depar atıyorsun Mete.
<laughs>
<laughs> Geçtin beni.
Ben inek gördüm yine.
Bir daha, bir daha, bir daha. Olmadı bu.
Dur.
Sırtımızı yaslıyoruz duvara. Hazır mısın? Oo, yarışa erken başladın gene sen.
Hayır, burada burası yarı çizgisi.
Al sana. Dur ya, bir yerlerde zombi sesi var.
Ben de ben başlayacağım. Bir, iki, üç.
<laughs> Nerede o zombi ya?
Hadi zombiyi bulalım mı?
Şuralarda bir yerde sesi geliyor onun Mete. Sanki şuralarda bir yerlerde.
Ben buldum bak.
Buldun mu? Yakala onu.
Bomba patlatacağım ona.
Yürü bakalım. Hmm, bombayla havaya mı uçuracaksın?
Evet, kapattım onu. Oo, nasıl çıktı?
Kaçıyor. Bir tane daha var. Uçur onları havaya Mete.
Ateş hazır. Ben patlayacak.
İki tane zombiyi de okla öldürdüm.
Ben bak elmas var.
Topla. Topla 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 topla. Çok güzel bir köprü yapmışız ya. Her bakışta böyle imreniyorum Mete. Çok güzel duruyor köprümüz.
Elmas alacağım. Çok kap.
Şunu yıkalım.
Ben kaptım elması.
Tamam.
Bir tane daha da buldum.
Bir köprü. Hı.
Baba bu da nehir. Bak ben nehir buldum.
Tamam, harikasın.
Bak nehir.
Hı hı. Hadi bakalım, yarış vakti.
Ben göremiyorum. <laughs> Ben oradasın.
Yarış vakti, yarış vakti.
Yavrum neredesin?
Yavrum neredesin diyorsun yani.
Evet. Ben kilitlerden giremedim.
Ben hadi bir, iki, üç.
Hazır. bir, iki, üç.
Ben geçeceğim. Baba.
<laughs> Geçtin beni ya.
Ay gel. Ne bu?
Hmm.
Ay çiçekleri.
Bir aklıma bir şey geldi. Dur bakayım şimdi.
Ne geldi?
T N T ile ilgili bir şey vardı. Şurada bir araba gibi bir şey vardı. Dur. T N T yüklü araba vardı galiba.
Yavrum neredesin?
T N T yüklü el arabası vardı. İşte bu.
Ne yaptım sana?
Buraya bunları nasıl koyacağız Mete? T N T yüklü el arabasını.
Zombi sesi?
Ah.
Ne?
Bloğu kopardım.
Ben, ben seni e, engel yapacağım.
Ama sen engel yapıyorsun bana.
Evet tabii ki de yaparım.
Neden yapıyorsun acaba?
Evet.
Yarışı kazanmayayım diye mi?
Evet.
Neden öyle yapıyorsun acaba sen?
Ya.
Ah. Sen ah.
<laughs>
Duvar ördün bana. <laughs> Nasıl geçeceğim ben buradan?
Uçarak.
Şöyle ben de açayım kendime.
Ne yapıyorsun sen? Ben zombi sesi geldi bir yerden.
Görüşürüz. Ben uçuyorum.
<laughs>
<laughs>
Ben beni bekle. Uzaklaşıyorsun. Ben köprüyü o zaman patlatıyorum ben.
Hayır hayır.
Hayır hayır.
Bak şimdi ben buradan köprüye bir dalış yapacağım. Bir, iki, üç.